Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sayfa 34 Sünen-i Tahare bahsinden devam ediyoruz. Taharetin sünnetleri nedir daha? Meshul üzneyni, kulakları meshetmektir. Ve huve bu sünnetün, sünnettir. Bimâ'ir ra'si indena, bize göre baştan artan su ile sünnettir. Mesela ne demek o? Biliyorsunuz başı meshetmek iki türlü olur. Bir şekilde yapmak farzdır. Dörtte biri. Bir de kaplama mesih yapmak. Hanefilere göre sünnettir. Maliki ve Hanbelilere göre ise efendim farzdır kaplama mesih. Peki kaplama mesih yaptık diyelim. Sonradan da ne yapacağız? Kulakları meshedeceğiz. Artık elimizi bir daha suya sokmuyoruz o esnada. Başımızı meshettikten sonra kulaklarımızı. Peki başı meshederken nasıl yapıyoruz? Usul şu. Şu iki parmağı birleştiriyoruz. Şuralarını dekendiriyoruz. Şöyle. Dönerken avuç içini birleştiriyoruz. Bu parmaklar kaldı. Sağ işaret parmağıyla böyle. Sonra serçe parmağıyla. Sonra baş parmağıyla böyle. Sonra sol elimizle şu şekilde içini ve efendim arkasını yapıyoruz. Sonra neresi kaldı? Arkası kaldı. Şu üç parmağımızla da enseyi yapıyoruz. Bunları meshederken başı meshettikten sonra tekrar ellerimizi yapıp da kulaklarımızı meshetmiyoruz. Ben Efendi Hazretlerimizden de aynı bu şekilde gördüm yani bizzat abdest alırken. Boynu meshetmek bizde Hanefilerde bid'attır. Boyun meshedilmez. Tamam. Bazı köylerde yaparlar, böyle yaparlar şimdi, böyle böyle yaparlar. Böyle yaparlar bir de. Bu adettir yani. Böyle yaparlar illa. Öyle değil. Tamam. Evet. Ey yani hidaye. La bimâin cedidin. Ne demek baştan artan suyla? Yeni bir suyla değil yani. Sayfa 34. İnaye hidayenin şerhlerinden Babarti'nin. Ve misluhu, bunun misli ise fi cemi'i şuru'ul hidaye vel halye ve tatarhaniye ve şerhil mecma ve şerhid dürel li Şeyh İsmail. Bunların hepsinde de bu mevcuttur. Ve yüeyyiduhu, bunu teyit eder ne takyidu sairul mütuni, diğer metinlerin kayıtlaması neyle? Bi kavlihim, şu kavilleriyle, bimâir, başın suyu ile. Kulakları mes ederken onlar neyle kayıtlamışlar? Meshul üzneyni bimâir ra'si, başın suyu ile, yani baştan kalan su ile kulakları meshetmek. Dolayısıyla bizim söylemiş olduğumuz la bimâin cedidin dedik ya, yeni bir su değil. Bu görüşü ne yapıyor? Onların bu kavli de teyit ediyor. Gâle fil fethi, efendim Kemal İbni Hümam, Fethül Kadir sahibi dedi ki emma ma ruviye, rivayet edilen hadisi şerife gelince neymiş o? Ennehu sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz ahaze, Aldı. Li üzneyhi ma'en cediden. Kulakları için yeni bir su aldı. Böyle de bir hadis var. Buna ne diyeceksiniz? Tamam, sanki böyle bir soru var. Bu hadise gelince feyecibu hamluhu, bunu hamletmek vaciptir. Ala ennehu, bu yeniden meshetmek lifena il belleti, ıslaklık bittiğinden dolayı olmasına hamletmek vaciptir. Gablel isti'abi, kaplamadan önce. Yani orada yeni bir su kaplama yaptı. Tamam. Kaplamadan bir daha boyun kulakları yapacak ama ellerindeki yaşlık bitti. Hava çok sıcak mesela. Ondan dolayı Resulullah Efendimiz bir daha aldı. Bu şekildeki gelen rivayeti biz böyle tevil ediyoruz. Neden? Çünkü diğer rivayetlerin hepsi baştan gelen su ile olduğunu bize teyit ediyor. Arada böyle bir rivayet geldiyse onu da buraya ne yapıyoruz? Hamletmek. Çünkü la tenakuza fin nusus bel fi fehmin nusus diye bir kaide vardır. Nedir o? Naslarda tenakuz olmaz. Bilakis bizim bunları anlayışımızda tenakuz olur. Evet, genel bir kaidemiz var. Nedir o genel kaide? Baştan artan suyla olması. Eğer bunun haricinde başka bir nas da geldiyse o zaman buna bakarız. İki nassı efendim birbiriyle birleştirmek, cem etmek mümkün mü? Mümkünse biz de ona cem ediyoruz. Tamam mı? Evet, Resulullah Efendimiz yapmışlar ama şu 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 sebepten dolayı. Evet. Peki tevfikan beynehu ve beyne mâ zekerna. Efendim neden dolayı peki böyle yapıyoruz? Tevfikan uygunluk birleştirmek için beynehu bu hadiste beyne ve beyne mâ zekerna bizim zikrettiklerimizin arasını cem etmek, uygun hale getirmek için. Ve izen ademeti elbelletu, o ıslaklık bittiği vakitte lem yekun büttün minel ahzi, yeniden almaktan da ayrılık yoktur. Yani yeniden ellerimizi ıslatıp tekrar o suyla başlarımızı meshetmekten ayrılık yoktur, gereklidir. Ne gibi? Kema lev in ademet fi ba'du uzvun vahidin. Mesela lev in ademet, şayet bitmiş olsa, fi ba'du uzvin, uzvun bir kısmında, vahidin tek bir uzvun bir kısmında su bitmiş olsa, nasıl ki yıkamak için su alman gerekiyorsa, kulak meshedeceğin vakti elinde de su biterse aynı şekilde orayı da yıkamak için ellerini ıslatman gerekir. Mesela diyelim ki suyu döktün. Su eline az geldi. Bu su az geldi ama ne yapamadın? Tamamıyla yıkayamadın yani. Ne yapıyorsun? Tekrar alıyorsun. O yıkamak ne sayılıyor? Bir sayılıyor. Anlaşıldı mı? Onun gibi.
İzâ alimte zâlike, sen bunu bildiğin vakitte zahara leke, senin için zahir olur. Ne? Zahir olur. Ennema öyle bir görüş ki meşe aleyhi el alâi. Alâi'nin kendisi üzerine gittiği, benimsediği görüş. Fiddürri, dürde. Ve şurun bilali, Nuruzah'ın müellifi. Şurun Bilali'nin kendisini benimsediği görüş. Ve sahibün nehri vel bahri, nehri faik ve bahr-ı raik sahiplerinin de kendisini benimsemiş olduğu o görüş. Tamam mı? Şimdi aşağı iniyorsunuz. Hemen bağlıyoruz. Ondan sonra nedir? Muhalifun. Bir satır aşağıda son tarafta. Gördünüz mü? Muhalifun lirrivayetil meşhureti. Meşhur olan rivayete muhaliftir. İzâ alimte zâlike, sen bunu bildiğin vakitte zahara leke, senin için zahir oldu. Ne zahir oldu? Ennemâ meşe aleyhil alâi. Alâi'nin kendisi üzerine gittiği görüş. Yani benimsediği görüş nedir? Muhalifun rivayetil meşhureti. Meşhur olan rivayete muhaliftir. Ennen haberini gördük mü? Evet. Biz bunları anlattık sana. Niçin kulaktan artan, baştan artan suyla efendim kulaklar mesledilir? İlletini vesairesinin sebebini söyledik. Bunu anladığın zaman da o zaman onların gittiği bir görüş var. Nedir o? Yeni bir su alacaksın. Bu görüş ne olduğu anlaşıldı? Meşhur olan rivayetlere muhalif oldu. Şimdi devam ediyoruz. Ve sahibi nehri vel bahri dedik. Onların gitmiş olduğu görüşün efendim peki neden dolayı gidiyorlar? Teba'an, tabi olduklarından dolayı. Lil hulasati, Hulasa adlı kitaba ve Molla Miskin, Molla Miskin'e tabi olarak gitmiş oldukları görüş. O gitmiş oldukları görüş de nereden olduğu halde min mai beyan. Min ennehu şu ki lev ahada kişi alsa lil üzneyni kulakları için ma'en cediden yeni bir su alırsa fehuve hasenün. Bu güzeldir. Anlaşıldı mı? Demek ki topluyoruz. Efendim Şurumbülali, sahibi nehri, Bahru Aik bunların benimsediği bir görüş var Alai'nin. Nedir onlar? Efendim bir kimse kulaklarını meshetmek için yeni bir su alması güzeldir. Peki bunu niye göre yapıyorlar? Onlar da Hulasa ve Molla Miskin adlı kitaplara teb'an böyle bir görüşü benimsemişler. Anlaşıldı mı? Bu görüşleri nedir diyor? Muhalifun lirrivayetil meşhura. Meşhur olan rivayete muhaliftir. Meşhur olan rivayet ne? Almaması. Elleti meşe aleyhi ashabül mütün. Metin ashablarının, metin dediğimiz ne? Şu yukarıda okuduğumuz ne bizim? Bakın yukarısı ne? Kuduri değil mi? Aşağısı Lübab. Metin sahipleri değil, o ibareyi yazan alimlerin görüşleri ve şuruh Ve şerh sahiplerinin görüşlerine nedir? Zıttır. El mevdu'atil nakl mezhebi, mezhebi nakletmek için varit olan şerh sahiplerinin görüşlerine muhaliftir. Ve tamamı zalike, bunların tamamı fi haşiyeti şeyhina Raddül Muhtar, bizim şeyhimiz, hocamız Raddül Muhtar'ın haşiyesindedir. Bitti. Peki, daha taharetin sünnetleri nedir? Tahlilül lihyeti, sakalı hilallemektir. Ve huve bu sünnetun inde Ebi Yusuf'e. İmam-ı Ebu Yusuf'a göre sünnettir. Caizun inde Ebi Hanife ve Muhammed. İmam Muhammed ile İmam Ebu Hanife'ye göre caizdir. Normalde İmam-ı Azam ile İmam Muhammed'e göre müstehaptır. Burada caizdir olduğunu söylüyor. Efendim, ama genel görüş fetva nedir? Tahlil lihye, sakalları hilallemek arkadaşlar sünnettir. Tamam mı? Genel fetva budur. Neden? Peki sünnettir? Leenne sünnete. Çünkü sünnet ikmalül farzı fi mahallihi. Farzı mahallinde kemale erdirmek demektir. Yüzü yıkamak farz mıdır? Biz bunu efendime söyleyeyim hilalleyerek daha da arttırmıyor muyuz? O zaman sünnet zaten nedir? Farzı kendi mahallinde kemale erdirmeye biz sünnet ifadesi kullanıyoruz. Anlaşıldı mı bu itibarla? Ve dahilu, sakalın içi leyse bir mahallin lehu, ona ise mahal değildir. Şimdi tabi bu şeyin illeti oldu esasen. Şimdi İmam-ı caizun inde Ebi Hanife Muhammed diyor ya, İmam-ı Azam'la İmam Muhammed'e göre caizdir. Niye caizdir? Yani sünnet değildir. Çünkü sünnet farzı mahallinde kemale erdirmek. Yahu diyor İmam-ı Azam'la İmam Muhammed. Efendim bu sakalın içi ise ne değil?
Yıkamak farz değil.
Yıkamak farz değil ki.
Nasıl kamil?
Orada efendim kemale erdirmek sünnet olsun diyorlar. O yüzden caiz ifadesini kullanıyorlar. Anlaşıldı mı? Heh. Evet tashih Allame Kasım diyor ki ve tahlilül lihyeti, sakalı hilallemek ve huve bu kavli Ebi Yusuf. İmam Ebu Yusuf'un kavlidir. Sünnet olması. Ve raccahahu, bunu tercih etti fil mebsut. Mebsut sahibi kendi kitabında. Vel esabi'i, tahlilül esabi'i, parmakları da hilallemek sünnettir. Şu şekilde değil mi? Abdest alırken bu şekilde hilallemek de sünnettir. Le'ennehu, çünkü bu ikmalül fardı fi mahallihi. Farzda mahallinde kemale erdirmektir. Devam. Hâzâ, bu ne vakitte olur? İzâ kânel mâ'u, su şayet vâsilen ilâ hilâliha, aralarına ulaşıyorsa böyledir. Bidûnü tahlil, hilallemeksizin. Yani ellerine hilallemeye gerek kalmaksızın aralarına su ulaşıyorsa o zaman elleri hilallemek sünnettir. Ama aralarında yüzük var yahut da başka bir şey var. O yüzden dolayı da su ulaşamıyorsa zaten hilallemek nedir? Farzdır suyu ulaştırmak için. Değil mi? Daha nedir peki taharetin sünnetleri? Tekrarul gasli, yıkamayı tekrar etmektir. El müstev'ibi, kaplayan fil a'zâil mevsuleti, Gusledilen yani yıkanan azalarda, burası önemli, yıkanan azalarda yıkamayı tekrar etmek ile selâsi 3'e kadar tekrar etmek nedir? Sünnettir. Merratin. Velev zâde. Peki kişi 3'ten daha da fazla arttırsa. Niçin? Liduma'ninetir kalbi. Kalbi mutmain olsun diye böyle yapsa la be'se bihi. Bunda bir beis yoktur. Ama neye kaçmayacak? Vesveseye kaçmayacak. Tamam. Gayyettu bil müstev'ibi. Ben müstev'ib kaplamakla kayıtladım. Neden? Lenne çünkü lev lem yestev'ib eğer kaplamayacak olsa fi kulli merratin her defasında kaplamayacak olsa la yekûne atiyen o kişi yerine getirmiş olmaz. Bi sünneti teslisi 3 sünnetini yerine getirmiş olmaz. Yani mesela köylerde çok olur böyle. Adam atar bir, bir daha atar iki, bir daha atar üç. Üç defa da bir kere yıkar yani. Bu ne oldu şimdi? Bu farzı yerine getirmiş oldu. Tamam. Sünneti terk etti. Peki üç defa yıkamak sünnet, iki defa yıkamak ne? O da sünnet. Anlaşıldı mı? İki defa yıkamak da sünnet. Ama bir kimse devamlı iki defa yıkasa ekmeli terk etmiş olur. Anlaşıldı mı? Ve tekrarul gasl dedik. Ve gayyetü bil a'zâil mevsuleti. Bunu yıkanan azalarla kayıtladık. Neden? Le'ennel memsuhate. Çünkü mes edilenler yukrahu tekraru meshiha. Onların meshini tekrar etmek mekruhtur. Şafilerde tekrar sünnettir. Tamam. Onlar başı vesaire üç defa yapabilirler tekrarını, meslini. Biz de yapmak ise mekruhtur. Babu ma yustahabbu lil mutevaddi. Abdest alan kişi için müstahap olanların babı. Müstahabbu lil mutevaddi. Abdest alan kişi için müstahaptır. Şimdi müstahap ne demek? Ondan bahsedecek. Bir de mendup ne demek? Aralarında fark var mıdır yok mudur? Onları beyan edecek. El müstahabbu lugaten. Lugatta müstahap dediğimiz huve şey'ül mahbub. Sevilen şey demektir. Müstahap ne demek? Sevilen şey. Ve urfen, örfte ise qile denildi ki huve bu ma fealehun nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah Efendimizin yaptığı şeylerdir. Merraten bir kere ve terekehu uhra. Bazı kere de terk ettiği şeylere ne diyoruz biz? Müstehaptır. Vel mendub. Mendub ise ma fealehu Resulullah Efendimizin yaptığıdır. Merraten ev merrateni. Bir ya da iki defa yaptığı şeylerdir. Bazıları böyle demiştir. Ve gıyle denildi ki huma sevaun. İkisi de nedir? Müsavidir. Ve aleyhil usulüyün. Usulcüler, usul ilmiyle meşgul olanlar bu görüşü benimsediler. Yani müstahap ile efendim mendup aynı makamdadırlar. Evet. Fe inne fit tahrir. Tahrirde vardır. Tahrir ne? Tahrir de usul kitabı. Kemal İbni Hümam'ın meşhur bir usul fıkıh kitabı var. Tahrir diye. Onu okutuyorlar İstanbul'da. Tamam mı? Bir at ayarında bir kitap.
Ve mâ lem yuvâdib aleyhi, Resulullah Efendimizin kendisine devam etmediği şeyler mendubun ve müstehabbun. Mendup ve müstehaptır. Ve in lem yef'alhu, onu yapmasa bile, ba'de ma raggabe, onu teşvik ettikten sonra, fihi, o hususta teşvik ettikten sonra yapmasa bile efendim o şeyi Resulullah Efendimizin devam etmediği şeye biz ne diyoruz? Mendup ve müstehap diyoruz. Peki müstehaptır abdest alan kişiye ne? En yenviyet taharete, taharete niyet etmesi. Müstehap mıdır? Ulemanın çoğuna göre, şimdi kendisi de söyleyecek arkadaşlar, müstehap değildir, sünnettir. Tamam. Peki Resulullah Efendimiz ne buyurdu? İnnemel a'malu bin niyet. Ameller niyetlere göredir. Demek ki niyetin varsa amelin var gibi mana çıkmıyor mu buradan? Var. Dolayısıyla şimdi niyet etmek nedir? Şart mıdır, farz mıdır, yoksa sünnet midir? Abdest alırken niyet etmek sünnettir dedik. Namaz da kılarken niyet etmek ne? Farz. Oruç tutarken niyet etmek farz. Hacca giderken niyet etmek farz. Zekat verirken niyet etmek farz. Peki abdest alırken niyet etmek niye sünnet? Değil mi? Ha, çünkü innemel a'malu bin niyet hadis-i şerif var. Efendim bu hadis-i şerifi naklen İmam-ı Şafii Hazretleri 70 ya da 80 konuyu fıkıhta bu hadis-i şerif sebebiyle bağlanmıştır. Yani neticelenmiştir, hükmü belirtilmiştir buyuruyor. Şimdi ulema ibadeti iki kısma ayırıyor. Maksut olanlar, maksuda vesile olanlar diye. Maksut olan ibadetlerde niyet şarttır diyorlar. Ama maksuda vesile olan ibadetlerde ise niyet şart değildir. Yani biz abdest alıyoruz. Suyu ne yapıyoruz? İsraf ediyoruz. İsraf ediyoruz. Ne demek? Kullanıyoruz. İsraf ediyoruz. O zaman abdest ne değil? Haddi zatında güzel bir fiil değil. Peki güzelliği neden dolayı geliyor abdestin? He? Namazdan dolayı geliyor bakın. Namazdan dolayı güzel oluyor bizim için. Şimdi o zaman namazdan dolayı güzel oluyorsa, mesela bir kimse abdest alsa, hiç namaz kılmasa ya da abdestsiz yapılmayacak bir iş yapmasa, ya abdest almak nurun ala nurdur deyip gidip bir daha abdest alsa 2 dakika sonra, o nedir? Mekruhtur arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Mekruhtur. Peki abdestin nasıl nurun ala nur olur? Siz abdest alırsınız, sonra namaz kılarsınız ya da abdestsiz yapılmayacak bir iş yaparsınız. Kur'an-ı Kerim'i tutarsınız mesela. Ondan sonra gider bir daha abdest alırsınız, bu nurun ala nurdur. Ama velakin üst üste hiçbir şey yapmadan almanız değil. Peki <clears throat> bu bir. Demek ki maksut olan ibadetlerde niyet farzdır. Maksuda vesile olan abdest gibi, gusül gibi ibadetlerde ise nedir? Sünnettir arkadaşlar. Fakat şöyle bir konu da var. Onu da belirtmiş olalım. Mesela toprak nedir?
Mülevvistir, kirleticidir. Ama teyemmüm alıyoruz. Teyemmüm alırken ne yapıyoruz? Neye niyet ediyoruz? Abdest almaya niyet ediyoruz. Orada niyet, teyemmümle niyet nedir? Farzdır. Neden? Çünkü su haddi zatında temizleyicidir. Toprak ise haddi zatında kirleticidir. O yüzden dolayı toprağı temizleyici kılmak ancak bizim bu ümmete verilmiştir. O da ancak niyetle olur. Anlaşıldı mı? Bu bir. İkinci meselede bir de mesela bazı meşkuk olan sular var. Temizleyici olduğunda şüpheli olan sular var. Mesela eşeğin artığı yahut da bir takım nebis şıralar. Bunların temizleyici midir, değil midir konusunda meşkukun fihtir diyoruz. Bunlarla mesela bir eşek sudan içti, başka da su yok. Tamam mı? Onunla abdest almanız gerekirken ulemanın bir kısmına göre burada niyet etmek de farzdır. Tamam mı? Neden? Çünkü onun temizleyici olmasına ne var? Şüphe var. Ancak sizin niyetinizde ancak o belki temizleyici olmaya dönüşür. Evet. Peki niyet etmektir dedik. Niyet nedir? Niyet kastur kalptir arkadaşlar. Kalbin kastetmesidir niyet. Dolayısıyla bir kimse niyet ettim Allah rızası için abdest almaya falan demesine illa ağzıyla şart mıdır? Değildir. Namazdayken bu niyetin yapılması İmam-ı Rabbani Hazretlerine göre bidattır. Diğer ulemaya göre ise yani güzeldir. Kalbi hazır olamayanlar için. Peki bir kimse bu niyeti ne zaman yapacak? Arkadaşlar niyetin, abdestteki niyetin zamanı yüzü yıkamadan evveldir diyor. Şimdi bu ne demek yani, ne anlayacağız buradan? Biz gittik, elimizi kolumuzu sıvadık. Her şeyimize hazırız şimdi. Önlüğümüzü taktık, misvağımız elimizde. Bizim niyet etmemize ihtiyaç yok ki. Biz zaten başlı başına ne yapıyoruz?
Niyeti aldım.
Niyetteyiz biz zaten. Özel bir niyete zaten gerek yok. Adam ben niyet ettim etmedim diye vesvese yapmasına da gerek yok. Anlaşıldı mı? Bunları birbirinden karıştırmayacağız yani. Kastur kalp yani. En yenviyet taharete fibtidaihe, başlangıçta taharete niyet etmesidir. Başlangıçta derken yüze başlamamadan önce arkadaşlar. Çünkü efendim Şafilerde o esnada niyet etmek farzdır yani. Tamam. Ve istev'ibe ra'sahu, başını kaplaması, bil meshi, mesihle kaplaması da nedir? Müstahaptır. Ama esas olan görüş arkadaşlar sünnettir diyeceğiz. Kendisi de söyleyecek. Bir merratin vahidetin. Daha nedir müstahap olan? Ve yurettibel vudu'eh, abdesti Tertip üzere almaktır. Allah Teala ne buyurdu? Ya eyyühellezine amenu izâ kumtum ile's-salâti fagsilu vucuhakum. Yüzünüzü yıkayın. Ve eydiyekum ilel merafik. Dirseklerinize kadar ellerinizi. Vemsahu bi ru'usikum ve erculekum yekabeyn. Bu sıralamayı tertibe riayet etmek nedir? Sünnettir Hanefilerde. Şafilerde ise nedir? Farzdır tertibe riayet etmek. Feyebde'e, kişinin başlaması da sünnettir. Bima bede Allahu Teala bihi, Allah'ın kendisiyle başladığı şeyle. Ve yahtime, bitirmesi, bima hateme bihi, Allah'ın bitirdiği şeyle de bitirmesi. Yüzde başladı, ayakla bitirdi ya. Bu şekilde bir sıralama. Gâle fit tashih, Allame Kasım dedi ki, Gâle Necmül Eimmeh fi şerhihi, kendi kitabında buyurdu ki Necmül Eimme. Vakat adde selâse, bu üçünü saydı. Üçü ne? Niyet, başı meshetmek ve tertip. Bu üçünü saydı fil muhid ve tuhfeti, Muhid Burhani ve Tuhfe adlı kitapta min cümleti sünen, sünnetler kısmından saydı. Ve huvel esah, esah olan da budur. Hepsinin sünnet olmasıdır. Ve kâle fil fetih, Fethül Kadir sahibi. Fethül Kadir sahibi kimdi? Kemal İbni Hümam. Kimin şerhi o? Muhaşşisi? Söyleyin. Efendim Hidaye'nin değil mi? Heh. La senede lil kuduriyyi. Kuduri'nin için bir dayanak yoktur, bir senedi yoktur. Ne hususta? Fir rivayeti ve la fit dirayeti. Rivayet ve dirayet açısından, yani ne rivayet bakımından ne de dirayet, ilmi bir mantık anlamında Kuduri için hiçbir dayanak yoktur. Ne hususta dayanak yoktur? Ya sen niye bunları müstahap dedin diyor. Tamam. Peki ne hususta fi ce'li niyeti, niyeti kılmak, vel isti'abi, kaplama mesli kılmak, ve tertibi, tertibi mustahabben, mustahap kılmak noktasında gayre sünnetin, sünnetin dışında müstahaptır demenin ne mantığı var diyor yani. Anladınız mı? Çünkü ne bunu destekleyen rivayetim var ne de bir dirayet, yani ilmi bir mantığı var bu işin diyor. Kim diyor bunu? Kemal İbni Hümam. Ama rivayetu, şimdi rivayetlere gelince fenususul meşayihi, meşayihin çoğunun efendim nasları, söyledikleri kavillerin hepsi mutazafiratun ala sünneti. Mutazafira destekleyicidir. Ala sünneti, sünnet olması üzerine destekleyicidir. Velidâ, işte bundan dolayı da halefehu. Bu görüşe muhalefet etti. Kim? El musannifu. Musannif. Musannif dediği kim? Kimin şerhiydi o? Hidaye'nin işte. Musannif dediği o. Musannif yani İmam Mergani muhalefet etti. Fistelasi, üçünde muhalefette bulundu Hidaye kitabında ve hakeme bi sünniyetiha, bunların sünnet olmasıyla hükmetti. Hidaye sahibi bi kavlihi, şu kavliyle fenniyetu fil vudu sünnetün. Abdestte niyet sünnettir. Ve nahvihi, bunun gibilerinde de efendim fil ahireyni, son ikisinde bunun gibilerinde de ne yaptı? Hükmetti.
Nasıl? Son ikisi dediğimiz ne? İsti'ab ve tertip. Ve nahvihi, yani bunun gibi ibarelerle fil ahireyni, son ikisinde de böyle yaptı. Fenniyeti fil vulu sünnetin. Abdestte niyet sünnettir dedi. Başka bir ibaresinde de şuna benzer bir ifade kullandı. El isti'ab fil vulu sünnetün. Et tertib fil vulu sünnetün dedi yani. Anlaşılan fil ahireyni dediğimiz son iki konusu bu. Emmet dirayetü, ya bu işin mantıksal açıklamasına gelince ise feseneskuruhu inşallah teala. Şimdi beyan edeceğiz diyor yani. Değil. Birileri ya kardeşim yani öyle de demeyelim. Sonuçta İmam-ı Kuduri büyük bir allamedir. Bir bildiği vardır. Ona bir mantıksal bir açıklama getirelim. İlmi edebi bırakmayalım demişler yani. Anlaşıldı mı? Şöyle denilebilir hani. Erade, murad etti ki ennehu şan yustahabbu fi'lu hâzihi sünneti. Bu sünnetleri yapmak müstehaptır. Tamam. Neden? Lil huruci minel hilafi, ulemanın muhalefetinden, ihtilaf ettiği meselelerden çıkabilmek için böyle bir sünneti yapmak da müstehaptır diyelim demişler diyorlar. Tamam mı? Kimi kurtarmak için? İmam-ı Kuduri'yi kurtarmak için. Yani yoksa ya sünnet olan bir şey yapmak niye efendime söyleyeyim müstehap olsun ki, sünnet olan işi yapmak sünnettir kardeşim yani. Değil mi? Fe innel huruce anhu müstehabbun. Zira bu muhalefetten kaçınmak da müstehaptır demişler. Ve tamamuhu fihi. Tamamı ise bu efendim Fethül Kadir'de mevcuttur. Fihi fil Fethül Kadir. Daha vel bidaye bil meyamini. Sağ tarafla başlamak da nedir? Müstehaptır. Faziletün, fazilettir yani hidaye ve cevhere. Yani müstehabbun, müstehaptır diyoruz. Peki burada kalmış oluyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.